Tekrar günaydın diyorum kıymetli Dinamik ailemiz. GENOKA Teknoloji Sistemlerinden bugün 4 dakikalık sunumumda sizlere GENOKA Teknoloji Sistemleri ve yaptığımız işlerle alakalı kısa bir sunum hazırladık. Bunlarla ilgili olarak da sizlere aktarımını yapıyor olacağım. GENOKA Teknoloji Sistemleri her sabah sizlere anlattığım gibi Türkiye'nin bilişim sektörü firmalarından biridir. 2005'ten beri çözüm ve hizmet sağlayıcı olarak bizler hizmet vermekteyiz. Müşterilerimizin ve sizin yönlendireceğiniz danışanlarımızın güvenebilecekleri bir iş ortağıdır. 15 yıllık bir deneyime sahibiz. 2005 yılında kurduk. Bilişim ve telekomünikasyon sektöründe faaliyet göstermekteyiz. Alanımızda, kendi alanlarında, birazdan anlatacağım alanlarda ondan fazla kendi alanlarında uzman çalışanımız mevcuttur. Türkiye'nin tamamında çözüm ortaklarımız mevcut. Kendileriyle iş ortaklığını yapmaktayız. Türkiye çapında 49'dan fazla ilde projelerimiz var. Projelerimizi tamamladık. Yüz binlerce kilometre yol yaptık. Bunun haricinde de iki farklı ülkede sunucu ve serverlara hizmet vermekteyiz. Bizler neler yaparız? Bizleri iki başlık altında topladık. Bunlardan bir tanesi çözümlerimiz, diğerleri de hizmetlerimiz. Çözümlerimizin içerisinde sunucularınızın ve serverlarınızın kurulumu, sanallaştırılması ve bunların sistemlere entegre edilmesi kısmımız var. Bunlarla beraber bu kurmuş olduğumuz sunucularımız ya da serverlarınızı cloud'da, bulut dediğimiz sistemlerde yedekleme olarak yedekliyor ve bunları sürekli aktif halde çalışmasını sağlıyoruz. Bunun haricinde network çözümlerimiz var. Bir firmanın altyapısından girip firewall güvenliğinden tutup wireless'ına, wireless'ından altyapı kablolamasına kadar ekibimizle beraber çözümlerimizin arasında sizlere sunuyoruz. Niş kollarımızdan bir tanesi IP santral ve haberleşme. İlk başta sunumun başında söylediğim gibi bilişim ve telekomünikasyon kısmında IP santral ve haberleşme bölümümüz bulunuyor. Burada da IP santralleri ve VoIP numara tahsisi, ses konferans çözümlerimize kadar, IVR anonslarına kadar hizmet verebiliyoruz. Güvenlik çözümlerimizin arasındaysa CCTV güvenlik kamerası kısmı geliyor. Sistem odaların yangın söndürme sistemleri ve parmak izi okuma, az önce bahsetmiştiniz yüz tanıma sistemleri de bizim güvenlik çözümlerimizin altında. En niş ve en üzerinde düşmemiz gereken konulardan bir tanesi siber güvenlik konusu. Burada da SIEM, loglama, firewall yine aynı şekilde kurulumunu yapabiliyoruz ve firmanızın güvenlik açısından penetrasyon testlerini, yani güvenlik testlerini de kendi içimizde yapabiliyoruz. Bir diğer konumuz hizmetlerimiz. Burası tamamen bizim sunmuş olduğumuz ve bizim kendi el emeğimizle yapmış olduğumuz hizmetlerimiz. Bunların arasında teknoloji danışmanlığı, KVKK danışmanlığı ve en önemlisi yine altını çizerek söylediğim siber güvenlik danışmanlığı vermekteyiz. Bunun haricinde Microsoft lisanslarınız, Office lisanslarınız, bunların da satışı, AutoCAD de bunun içerisinde, bunların lisanslamasını da yapabiliyoruz. Gerekli sertifikasyonlara da sahibiz. Sistem odası kurulumu ve düzenlemesi yine bizim niş hizmetlerimizden bir tanesi. Sistem odanız olduğu gibi tekrar revize edip ISO 27001 standartlarına uygun hale getirebiliyoruz. Sistem network kurulumu dediğimizde de sistem entegrasyonu ve sistem kurulumlarını yapıyoruz. Network'ünüzü ayağa kaldırıyor, yetkilendirmesini yapıyor. O buraya girsin, bu buraya girmesin kısmını da sistem network kurulumunda ayağa kaldırabiliyoruz. Sonrasında da bakım ve destek hizmetleriyle sürdürülebilir gelirimizi sağlıyoruz ve böylece bir devamlılığı sağlamış oluyoruz. Yine aynı şekilde IP santral kurulumu, santral kurulum ve konfigürasyonlarını yapıyoruz. Bölge ve şubelere göre de dağıtıp işlemimizi yapabiliyoruz. Ben kısaca kendimizden bahsettim. İnşallah 4 dakikayı sığdırmışımdır. Bizlere ulaşmak isterseniz satış@genoka, finans@genoka ve info@genoka üzerinden ulaşabilirsiniz. Ben çok çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.